Arkadaşlar, ben Musti Oyun Kralı, dediğim gibi pet açılımı videosu geldi. Az önce Özgüç TV ile karşılaşmıştım. Çok sevinmiştim yani. Ünlü bir YouTuber'la karşılaşmıştım. Şimdi açalım bakalım. Arkadaşlar, şu anda tek tek yapmanız gereken videoyu bir durdurup alta hangi hayvan çıkacağını yazabilir misiniz? Ha, bir durdurun bir. Heh, durdur bir. Bir durdur. Gir yorumlara yaz. Hadi. Bekliyorum. Ha, yapmadan açmayacağım. Açmayacağım. Yapacaksın. Durdurup yorumunu yapacaksın. Bakayım yaptın mı? Heh. Açıyorum. 3, 2, 1. <gasps> Bakımlı köpek. Abi günlerdir bunu bekliyordum. Bir dakika, bir dakika. Abi günlerdir ben bunu bekliyordum. Bak. Bir dakika, bir dakika. Bakımlı köpek. Adını ne koyacağım ben bunun? Adı. Ad. İşte. Elma. Minnak, minnak, nok. Piko. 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 Arkadaşlar, bunun adını Piko koymak istiyorum. Piko. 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 Evet arkadaşlar, şu anda çok mutluyum. Acaba ben bunu satsam kaç altın gelir? Abi ben bunu satmam. Satmam. Yarın bunu büyüteceğim. Abi şu arkasından çıkanlara bakın Pico'nun. Neyse, bay bay.